Hepinize merhaba arkadaşlar, ben HeadyHalilEfecell. Bugün hep birlikte Clash Royale bölümü birlikteyiz. Clash Royale'de en son biz 6. ligdeydik. Dur buradan geçelim. 7. lige son 6 maç kaldı. Destemizi hemen göstereyim size. Destemiz budur. Yok, destemiz bu da ilaf edersiniz. Bir dakika. Destemiz bu. İlk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı beraber Boston Jorgi geldi. Bol şans diyelim ve hemen şövalye ile başlayalım abi. Adamda herhalde şey var. Goblinstein basalım mı? Basalım mı? Basmayalım, basmayalım. Hemen arkadan şey çıkalım. Güzel, güzel, güzel. Hadi. Ah şükür ya. Oo, evrimli okçu. O evrimli okçu ne? Büyülü okçu varmış o adamda. Zehir atalım. Tamamdır. Kule görüyor. Görmüyor şu an. Şu an inşallah ölür. Öldü, güzel. Tersten bassak. Eyvah, elim kaydı. Eyvah. Aa! Satmadı sandım bir an ya. Bir an satmadı sandım. Neyse. Pekka'yı tersten bassak mı? Basalım. Şu an tek güvencem Pekka abi. Evet, Pekka eritti. Hadi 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 hadi. Eyvah ya. Eyvah eyvah. Nasıl vuracağız şimdi? Şimdi buz büyücüsüyle çıkalım. Koymuşlar. O balon çık bastı şu an. Hemen geri çekelim. Tamamdır. Şu an 1000 canı falan kaldı abi. Köprüden Pekka'yı basalım. Oo. Şimdi buz büyücüsüyle yavaşlatalım. Gomiş'ten atalım. Özelliğimizi de basalım.
Abi şu an bayağı zor durumdayız. Hemen top atalım. Topu da ana kuleye çekeceğim abi. Tamamdır. Ana kulede patladı. Pekka'ya basalım. Basacağı belliydi. Tersten saldıralım. Tamam. Zaten şey yok ki adamın. İyi vuracağız, iyi vuracağız, iyi vuracağız. Güzel. Adam oraya iksir at, iyice iksir kullandırdık. Zehir atalım. Zahir. Şu an iyi bir şekilde öndeyiz. Hemen Pekka'mızı basalım. İki tarafta tutamaz abi. Hadi adamım ya. Tamam tamam. Adam iyice iksir kullandırdık. Güzel. Hadi geri çekelim kasırgayla. Çok güzel. Bak bize yardım etti bir de. Hemen zehri yapıştıralım. Goblinstein basalım. Hemen top. Tamam, kazandık. İyi oyundu. Yanlışlıkla attığımız mezarlık kazandık bize. Her neyse diğer maçımıza geçelim. Evet, karşımızda Virtuoso var. Bol şans diyelim. Ve buz büyücüsüyle başlayalım. Mega Şövalye oynuyor. Güzel, Pekka oynuyorduk zaten. Şövalyeyi şuradan atalım. Tam geldiği anda zaten zıplayacak. Evet, doğru yerde. Dur. Çekelim abi. İki kere zıpladı ama neyse. Sorun değil. Şu an iksiri harcamamam lazım. İksirimiz az çünkü. Burada basarım. Kasırga kasırga hadi. Güzel, ana kuleyi de açtık. Şu an önde gibiyiz. Ama iksir bakımından gerideyiz. Bayağı iksir harcadık çünkü.
Tamamdır. Yarasalara bir şey yapmasa keşke yapsaydım ya. O vuruş, o cana bile muhtacız şu an. Ve eşitiz. İkimiz de eşitiz. Vay be. Tamamdır. Oh, Goblinstein attı. Hemen buz büyücüsüyle destekleyelim. Şövalye atarsam yapabilir miyim acaba ya? Oha abi, antilik de bu kadar da anti olmasın bari. Zehir atalım. Abi böyle de antilik olmaz cidden ya. Tamamdır. Hemen mezarlık yapıştıralım. Hadi. Güzel güzel güzel. 1700 can güzel indirdik. Pekka basalım. Sonra zehir basalım. Tamamdır. Hadi hadi hadi. Güzel. Döndürdü aynen. Şu an hadi yapabiliriz. 900 canı kadar indi. Buz büyücüsüyle başlayalım. Yine Pekka'yı ve sağdan atalım. Sonra zehirimizi de basalım böyle. Mecburen basmak zorundayız. Hadi hadi öl. Oh şükür. Hemen soldan dalalım. Hadi hadi hadi. Hemen hop mis. Tamamdır, iyi oyundu. Her neyse 3. maçımıza geçelim. Evet, karşımızda Nagato var. Bol şans diyelim ve topla başlayalım. Yok, topla başlamayalım. Kasırgayla başlayalım. Bir şey atmayacak herhalde. Pekka attı. Tamam, biraz daha bekleyelim. Pekka'yı şimdi atalım. Şu an Pekka bize yem olacak. Çünkü hem kule vuracak hem de bizim Pekka vuracak. Ama burada seviye adaletsizliği var kardeşim, bana ne. Oo. Hadi bir tane daha vur. Ah be. Neyse, öldürürüz ya, öldürürüz. 16 seviye oldu.
Ah be! Oğlum vurmayacak sandım. Benim Pekka'm olsa hiç vurmaz diye yemin ediyorum bak. Ciddiyim, benim Pekka'm hiç vurmuyor. Neyse, şövalye mezarlıkla girelim. Şu an fazla bir zamanımız kalmadı zaten. Şu an o 2000 canı telafi etmemiz lazım abi. Telafi ettik galiba. Goblinstein atalım. Şöyle atalım hatta. Hadi at bakalım. Bir şeyler at. Galiba bir şey yapamıyor. Güzel. Oo. Zehiri atalım mı ya? Yok, Pekka'yı basalım. Hemen buz büyücüsünü döndürelim. Zehri basalım. Ah be. Son anda öldü. Harbi diyorum bak, benim şansıma ölüyorlar. Goblinstein atalım. 3, 4. Hadi. Hadi. Sonunda. Son yetiştirdik. Bizim Pekka kazandı. Şükür. Top atalım. Tam buz büyücüsü. Oo, yıldırım attı. Hemen mezarlıkla cezalandıralım abi. Yani kaç iksir harcadı lan? Bayağı iksir harcadı. Oo, güzel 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 vurduk şu an. Bayağı güzel vurduk. Hemen Pekka ile soldan girecek. Pekka'm hazırdı, bekliyorum. Yok, arkadan başladı. Tamam, buz büyücüsü bile şu eşeği öldürelim. Şimdi Pekka'yı basalım. Tamamdır. Şu an bizim tarafımıza geliyor. Oo, zehir atalım. Şu an bizimki herhalde kaybetti. Yani bizimki kaybetti. Hemen şöyle bir güzel bir yıldırımı da fake attık. Ah be, keşke vurmasaydı o. Hemen mezarlıkla basalım. Ve zehir de basalım.
Hadi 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 hadi. 300. İyi oyundu. Her neyse diğer maçımıza geçelim. Evet, karşımızda Arotus var. Bol şans diyelim ve şövalye ile başlayalım. Ya da Pekka ile mi başlasam? Ne atacağını bilmiyorum. Ründevi oynuyor. Ründevi herhalde şey neydi, bir tane hem elektro büyücüsü ya da şey de oynuyor olabilir. Büyük ihtimalle aynen düşündüğüm şey oynuyor. Şey olan vardı, neydi? Cehennem ejderhasıyla olan var. Yo. Doğru, şeyde de çok OP ya. Neydi? Yok yok. Dediğim şeyle oynuyor. Yani şu an Pekka'mız eritmesi lazım. Kasırga hazır. Güzel. Ah be. Öldü. Neyse. Şu an şövalyeye girmek isterdim ama şövalye girersem eğer büyük ihtimalle kaybedeceğim. O yüzden bekleyelim. Hani satmayacak herhalde. Şövalye atalım. Hem evrim dönmüş olur. Hem de üstüne üstlük şey de yaparız abi. Pekka atalım. Şu an sol tarafı bıraktı. Ne yapmaya çalışıyor bu? Adam ne yapıyor şu an? Şu an neredeyse kaybetti abi adam. Yaptığı şey şu an kendini bitirdi abi. Hemen Goblinstein artı mezarlık girelim. Orayı ben şövalyeyle durdururum ya. Hemen Pekka. Zehri basalım. Hadi hadi hadi. Dokunuyor sadece. Güzel. Öldürdük. Şu an 700 canı kaldı. 450 gidiyor iş. Hemen Goblinstein basalım. Artı Pekka. Pekka, Pekka. 2.
Tamamdır. Hadi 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 hadi. Zehir, ilk zehirimiz hazır. 5, 6, 7. Heh. Hemen koruyalım. Hayır. Yok abi, kaybettik. Her neyse. Her neyse, bu videonun sonuna gelelim. Her saat 17.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.